arkadaşlar. Bugün sizlere Samsung Galaxy Tab 3 8 8 Super AMOLED LED'i onu açacağım. Gördüğünüz gibi. Burada şeyimiz var tabii ki. Tabletimiz. Ee, arkada özellikleri var. Buradaki yazısı var. Bak gördüğünüz gibi. Samsung Galaxy Tab 3 Nereden aldın diye soruyorsanız hızlıal.com'dan aldım. Güvenemiyorum çünkü internetten sipariş ettim. Güvenemiyorum yani. E, belirsiz herhalde. Ama ucuzdu ya bak. 700 liradan 700 liradan 500 TL'ye düşmüş. Ne kadar ucuz ya. Bilmiyorum. Ben de aldım. Kredi kartıyla aldım. İnternetten sipariş verdim. İnşallah düzgün bir şey çıkar yani bir, yani düzgün derken yani bundan çıktın güvenemediğim için yani korkuyorum. Ağzıma sıçarlar nasıl? <laughs> ya sonra dur teknik özelliklerinden bahsedeyim sizlere. bak buradan görüyorsunuz Bluetooth, Wi-Fi, Android, Android. Sonra size bir full HD 1500 p'lik şey var bir buçuk gigabaytlık RAM'ı var. Yani şeyli var. Odaklama sistemi var. Kamera, batarya. 4450 mAh batarya var. Oha yani. Tüş. Ama ne kıyım ya. Gülme tuttu beni bir güzel. İşte KVK güvencesiyle ayrıcılık dünyası. Güvenciyle ayrıcılık. Bir. 16 GB'lık benim sürümüm. Samsung. <laughs> e, ee, güvenemiyorum. Keşke ay plansaydım daha de Bu cihaz Türkçe karakterlerin tamamını itfa Teknik özellikler uygundur diyor bu dakikada işte görebiliyorsanız yani gözünüz gör değildir yani. Eee, satılacağı ülke Türkiye en son ne koyayım Fransa yok zaten Fransa damını koyayım. Ee, daha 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 ne koyayım bitti içine bakıyoruz. içinde belki ne bilsin. Belki şey de çıkabilir yani. boh da çıkabilir yani güvenmiyorum da. E tabi ki arkadaşlar dur açam. Gelin açam. Ah. Açtım gördüğünüz gibi. Açıyorum. Anam Gördüğünüz gibi açabiliyorum. Amına koyun diyeceğim. Amını sikanla, sikan bulacağım yani. Sülalesine saydıracağım. İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Hadi, hadi, hadi. Oooh, bir şey çıkmadı. yarağına sakın. Bu nasıl bir iş? Hıyarına bakalım bir de. Oha. Oh, Çürük bir şey ama neyse boşun. Uçuyorlar. Atsaklarına bak. An Ananını sikten çıktı. Biliydim böyle olacaksın. Bir şey söyleyeyim. Bokuma gitti. Bokuma. Onun yanına. Hangi sevdim? Alpon. Ah. Abbet mini alsaydım da. Abbet mini alsaydım ondan daha iyi. Bakın bakın. Bu tane adaptör o cadı adaptör diyor. Amını çıkıyorum. Burada. Kullanıyor. Bu hadi. 500 TL bu. Anasını bakıyorsun. Sıkıyorum ya. Bu sıkıyorum. E bu nedir ya? Duygu. Millet yok kandırıyorsunuz. <laughs> bu ne işkence? Tart tarafı tart tarafı. moruz bir çocuğu. Pezevenk. Anasını ya Allah'ım. Şıklı gücüm olsun çocuklar. Bacınızı sıkayım hepinize. Amına koyun. Şıklı